Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte slime yapacağız. Şimdi malzemelerimiz tuz, kase, kaşık, nişasta. Ben böyle nişasta alacağım. İstediğiniz gibi diş macunu ve bir adet de böyle şey deterjan. Şimdi bunları yana koyuyorum. Öncelikle diş macunumuzu dökeceğiz. Ben az dökeceğim. Şöyle göstereyim. Sensodyne. Şöyle az dökeceğim. Yeterli. Şu kadar döktüm. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ve birazcık da Fairy döküyorum arkadaşlar. Deterjan döküyorum. Ama birazcık. Şu kadar da Fairy döktüm. Bakın şimdi. Şu kadar da Fairy döktüm. Ondan sonra nişasta dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi nişastayı açmadım ben. Şimdi bu nişasta heh, açtım. Açtım. Şimdi paketi al. Bir dakika. Şimdi şurayı açabilsem. Açılmıyor. Ben makas getirip geliyorum. Ay gitti gitti gitti. Ben makas getirip geliyorum. Arkadaşlar makas yerine bıçak aldım morlu. Şimdi böyle keseceğim. İnşallah dökül. Ay kaşık düştü. İnşallah dökülmez. Ay. Tamam azıcık azıcık açtım. Çünkü ben çok açarsam ben çok açarsam ben biterim yani. Bir kaşık nişasta şöyle alayım şununla. Aa, alamıyorum. Bir dakika. Bir dakika dökülecek. Dökülecek, gerçekten dökülecek. Bakın. Ne yaptım ben ya? Dökülüyor. Üstüm başım birden nişasta oldu. Ya bunu... Tamam tamam aldım aldım aldım. Aldım. Şimdi bu nişastamızı döktük. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Şimdi kaşığımızı buraya koyuyoruz. Ve nişastamızı bağlayacağız. Şimdi şu nerede? Ben bunu dolaba koyacağım. Çünkü gerçekten dökülüyor ve ben bunu hemen dolaba koyacağım. Koydum. Kapanmıyor. Ha.
Şimdi nişastamızı dolaba koyduk. Burayı da bayağı bir kirlettik ama boşver, silerim. Şimdi birazcık da tuz dökeceğiz. Ama tuz birazcık bana göre tecrübeli. Çünkü az dökeceğim. Yeterli. Şimdi bunu karıştıracağım. Aa, karıştırdım, daldım. Karıştırmaya daldım ben. Yani inşallah olur çünkü ben bunu bekliyordum gerçekten. Ben bunu yapmayı bekliyordum. Kokusu diş macunu kokuyor. Ama bence böyle katılaşmaya başladı. Bakın. Gözüküyor mu bilmem ama sarı. Sarı oldu. Şimdi nişastaya bandırıyorum iyice. Tuz da döktüm. Birazcık daha mı nişasta dökseydim ki diyorum. Ay bu ne? Biraz daha nişasta dökeyim. Bu ne? Elim. Elimi yıkayıp geliyorum bari. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl yıkayacağım ben? Allah'ım ya Rabbim, başka kaşık getireyim ya Rabbim. Şimdi bunu elimde götürmek zorundayım çünkü dökülüyor. Dökülme, ne olursun dökülme, ne olursun dökülme. Lütfen dökülme. Allah'ını seviyorsan dökülme. Şunu şuraya döküyorum çünkü burası bayağı bir döküldü yani. Şöyle dökeyim direkt ya. Ya kaşıkla ilgisi. Aşırı döktüm. Tabureye de döktüm. Allah'ım bugün koydum şimdi. Ben bir bez getireyim de. Ben bir bez getireyim yoksa bu böyle olmayacak. Gerçekten her yeri dökülüyor. Ve ben de korkuyorum açıkçası. Aa, burası ıslandı şimdi. Boş ver. Şunu sildik. Şimdi birazcık karıştırıyoruz. Ha, ay bu ne ya? Karıştırıyoruz ama her yer nişasta oluyor. Çocuğum ne yapıyorsun? Çok nişasta kattım ki dedim. Birazcık daha feyri katmayı düşünüyorum ve birazcık daha diş macunu katmayı düşünüyorum. Çünkü aşırı şey kattım, nişasta kattım. Yeterli çünkü her şeyi çok kaçırmamaya dikkat ediyorum. Şunu da azıcık dökeceğim gerçekten. Çünkü yani yeterli. Birazcık çok mu döktüm? Şu an bu halde. Ama birazdan inşallah güzel halde olacak.
Bir daha bez getiriyorum. Bir daha bez getirdim. Siliyorum, siliyorum. İyi, iyi, iyice siliyorum. İyice, iyice. Sil sen sil. Başına geleceklerden sil. Bir şöyle oturayım bak. Şurası kurumuş. Ha, arkadaşlar şimdi böyle yavaş karıştıracağım. Çok yani çok katı olmasını istemiyorum. Çok cıvık olduğu için nişasta kattım. Ve bence olmayacak. Çünkü bu şimdiki hali bu. Yani un. Un ve bu ne zaman cıvılaşacak hiç bilmiyorum. Biraz daha karıştırayım. Tuz katmayacağım çünkü tuz bayağı kattım. Biraz daha mı şey feyri katsam? Yoksa biraz daha mı diş macunu katsam? Diş macunu katacağım. Çünkü diş macunu cıvalaştırıyor. Biliyor musunuz? Biliyor muydunuz? <gasps> Hiçbir şey olmamış. Şimdi diş macununu karıştıracağım bir de feyri dökmeden, feyri yani dökmeden karıştırıyorum ama olmuyor. İnşallah olacak. Şimdi sıvılaşmaya birazcık başladı. Ama rezalet bir şekilde. Şu an size göstereyim bir dakika. Heh, göstereyim. Olmaya başlıyor. Olmaya başlıyor. Yes. Ay yeah. Bir dakika göstereceğim size şimdi. Neredesiniz? Heh. Şöyle bir şekilde. Şöyle dokunmayacağım ama şimdi. Şimdi dokunmayacağım çünkü birazcık dokundum. Onu da yalan söyleyemem. Çünkü ah, kıvamına bakmak için arkadaşlar. Kıvamına bakmak için toparlanıyor ha. İyi oluyor. Oluyor. Yehu. Birazdan feyri katsam Allah'ım. Birazdan feyri katacağım. Feyri bitti feyri. Şaka şaka daha yeni. Aa, biraz daha yeter. Çok feyri kattım he. Çok feyri kattım. Çok kattım. Bu ne böyle? Feyri slime oldu. Sapsarı oldu. Toparlanıyor. Yuhu, dünyanın en mutlu insanı. İlk defa slime yapmış olacağım. Çünkü hiç daha hayatım... Bak cıvılaştı şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Ha Cemre Allah'ım ya. Ne biçim bir şey bu?
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Olmaya başlıyor. <laughs> Birazcık karıştıracağım çünkü hemen nişasta katmam, katmak istemiyorum. Çünkü deminki olanları an, hatırlıyorsunuz herhalde, çok feyri, çok feyri diyorum. Çok nişasta katmıştık ve nişasta mahvetmişti. Şimdi çok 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 çok, çok feyri katmıştık. Aa, hadi hadi ol artık, ol artık. Birazcık. Oha, oluyor. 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 Tuz katılaştırıyor muydu ya? Tuz katacağım ben. O zamandan beri aklıma gelmedi. Çok kattım. O zaman boş ver. O zamandan beri aklıma gelmedi gerçekten. Şimdiki hali cıvı oldu gerçekten. Bakar mısınız? Çok cıvı oldu. Şimdi tuzla idare edeceğim. Çünkü nişasta her yere dökülüyor artık, nişastadan bıktım. Tuzu iyice yedirmek istiyorum. Çünkü tuz katılaştırıyor muydu? Yoksa sıvılaştırıyor muydu? Ben çok diş macunu kattım ya. Diş macunu katılaştırıyordu. Ay. Diş macunu sıvılaştırıyordu arkadaşlar. Evet. Bunu doğru, bunu doğru bilin. Bunu doğru bilin. Oha, oluyor. Oluyor gerçekten. Bakın şimdi size göstereceğim. Biraz elime bulaşıyor anda bak böyle. Ya şöyle elime süreyim de boş ver. Bakar mısınız? Şimdi bakın. Yapıyoruz he. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Gerçekten ben ilk defa slime yapmış olacağım. Bunu yaparsam tabii ki de. İlk defa slime yapmış olacağım ve <sighs> inşallah olur. Çünkü ben slime yapmayı yani küçükken yapmaya denemiştim. Yapmayı denemiştim. <sighs> Ama yapamadım maalesef. Çünkü tuzu aşırı kattım arkadaşlar. Ve böyle çok katı bir şey oldu. İğrenç bir şey oldu. Bu ne ya? Birazcık tıraş köpüğü mü katsak? Bu ne ya? Yok, tıraş köpüğü katmayalım. Tarifte öyleydi. Biraz nişasta katalım. Nişasta gel buraya. Uy, dokunmaya dokunmaya doyamadım. Hey, nişastamız pert olmuş bu arada. Nişastamız pert olmuş. Hey, çok gitti, çok gitti, çok gitti. Aşırı gitti, aşırı gitti, aşırı gitti. Aşırı gitti.
Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama aşırı gitti. Gerçekten çok fazla bir şekilde gitti. Gene bitti. Ya çok gitti ya. Bakar mısınız? Aşırı gitti ya. Öf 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 Cemre öf, şimdi de bununla uğraş. Öf öf. Öf. Her yer her yer her yer. Birazcık fairy katalım. Fairy şey yapıyordu. Fairy hemen kat hemen kat hemen kat yani. Fairy. Uy bu. Ya niye çok gidiyor ya? Bu slime gerçekten olmayacak. Dökülme dökülme dökülme. Dökülmesene. Ben elimi yıkayıp geleyim çünkü. Vallahi delireceğim. Delireceğim delireceğim yani. Arr. Heh. Delireceğim çünkü hiç olmuyor. Ol artık birazcık su dökeyim de. Annem geldi. Ve gene geldim. Şimdi aa, gidiyor, gitme. Ha, şimdi arkadaşlar bunu karışmaya geçmiştik. Bunun yüzüne bile bakmak istemiyorum artık. Aman mecbur yani. Ya bir olmadı gerçekten. Olmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yarın olursa size gerçekten göstereceğim. Hoşçakalın. Yorumda yazın. Abone de olun. Like de atın. Hoşçakalın.